Merhaba, bu video çok çabuk bitecek. Hemen ne yaptığımı söyleyeyim. Ben bir ekran yaptım. Şu ekran görebiliyor musunuz? Neyse şimdi gösteririm. O ekranda çok çabuk şekilde o ekranda gözünü açıp kapatıyor. Hani diyeceksiniz hani gözünü açıp kapatıyor altı üstü ama inanın saatlerdir uğraşıyorum. Yani hiç bilmediğim bir şey için saatlerden <laughs> uğraşıyorum. Altı üstü gözünü açıp kapatıyor. Hatta şöyle göstereyim. Bakın. Altı üstü böyle gözünü açıp kapatıyor. Aa, burada gözükmüyor. Telefonda gözükmüyor. Ne yapacağım? Bir dakika durun. Bir aşağıdan falan çekeyim. Oğlum bir dakika, nasıl yapsam ki size? Bir dakika, bir sustum. Bu şeyin arkasını ayarlamam gerekiyor. Bir dakika. Ben yakınlaştırmasına falan o şey yapınca ben de değiştirebiliyormuşum kamerasını. Bir dakika. Şimdi sorun ne? Önce sorunu bir tespit edelim. Sorun. Aha dur. Gözüküyor gibi lan. Heh, tamam, neyse bir şey yapmadım. Kendi kendine şey oldu. Heh, gözüküyor. Şimdi bakın olay şu. Hani altı üstü gözünü açıp kapatıyor. Fakat bunu bir ekran olarak düşünün. Şu an sadece siyah beyaz çünkü ucuzunu aldım. Ucuzu varmış evde. Öyle. İnanın sırf şu gözünün animasyonu için, sırf şu gözünü açıp kapatacak diye inanın en az 2-3 saattir uğraşıyorum. Öyle. Bunu da kaydedeyim dedim. Normalde çok çok ilerletip yapacaktım. Hani normal bir şey kullanırken yapacaktım. Fakat o bu kadar uğraşınca keseyim dedim. Uğraşmak istemedim daha fazla. Ve bu normalde yaptığım kodları hani özel olarak kaydetmem. Hani sadece orada bulunur, bulunur ya da bulunmaz. Hatta üzerine yazarım. Fakat bu yaptığım şeyi kaydedeceğim. Belki bu videodan çok uzun bir süre sonra bu ekranı, bu gözünü açıp kapatma şeyini kullanarak bir şeyler yapabilirim. Tamam, hoşça kalın. Bay bay. Ya da en azından kendime çekiyorum bu videoyu. Ali Kaan zamanında bunu böyle bir şey yapmıştı.